Selam arkadaşlar, Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben kışlıklara hala devam ediyorum. Şöyle ocağımın altını yaktım. Tavam ısındı. Yağ ısınsın. Birazcık yağ koydum. Bugün patlıcan kızartacağım. Dipfrize atmaya. Bir yarım saat oldu patlıcanlarımı böyle alacalı soydum. Uç kısımlarını aldım. Bunları karnıyarıklık yapacağım. Şöyle de bir bıçakla kestim buralarını. Uç kısımlarıyla da musakka yapacağım. Bunlar şöyle tuzlu su yapmıştım daha önce. Tuzlu suya koydum. Üzerine de şöyle bir küçük leğen geçirdim. Kapattım. Onların acı suyu çıksın. Hala da patlıcanlarım var. Burada devam edeceğim. Bunları tabi kağıt havluyla sularını kurulayacağım. Ondan sonra kızartmaya. Yağım ısınsın. Ben de patlıcanlarımı kurulayım, hazırlayayım. Kızartırken devam ederiz. Patlıcanlarımı kuruttum. Yağım ısındı. Bismillahirrahmanirrahim. O kadar da kuruladım ama yine de sağa sola sıçradı. Şöyle bir kapak kapatayım ki sağa solu bulaştırmayalım. Onlar kızarsınlar. Ben de burada devam edeceğim artık. Tuzlu suya koyduk. Şöyle de göstereyim. Kahverengi bir acı suyu çıkıyor. Onlar kızarana kadar bunlar kalsınlar. Sonra bunları da kurulayıp kurulayıp kızartacağım. Tabi yazdan yapmayınca kışında hazır olmuyor. Yazın hazırlıyoruz ki kışında rahat rahat elimize geliyor.
Patlıcanlar kızardı. Şöyle kızaranlara bakıp alacağım. Maşayla alayım dedim ama maşadan kaydı. Patlıcanlarım da güzelmiş gerçekten. Tabii parası da güzel de. Vallahi pazarın yanına varılmıyor sebzelere, meyvelere. Allah'ım olmayanlara sabır versin. Ama bu işler de olmayınca olmuyor tabii. Şöyle her yerini çevire çevire kızartacağım. Ağzını kapak kapatmıştım az önce. O da iyice buhar yaptı. Artık bunlara kapatmayacağım. Altını kısmadım tabii. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar da kızarsın. Ondan sonra da musakkaları kızartacağım. Onları da yuvarlak yuvarlak doğradım yine. 3 kilo patlıcan almıştım. Bu kadar çıktı. Daha önce de yine kızartmıştım. 2-3 poşette öyle yaptım. Artık Rabbim güle güle yedirmeyi nasip etsin inşallah. Tabii ocakta zor oluyor. Böyle köyde olsa ocak yakarız. Ablamın ocak evi olacak ki kocaman tencereyi koyuyoruz. Kaç kilo olursa olsun anında kızarıyor. Ablam bütün sebzeleri kızarttı, öyle attı dipfrizine. Onlar da kızarsın. Bunları doğru balkona soğumaya. Ondan sonra ben bunların biberlerini, domateslerini hazırlayacağım. Bunun altını birazcık açayım artık. Yağ çekmesin. Kesinlikle kısık ateşte kızartmayın arkadaşlar. Tenceredeki bütün yağları patlıcan çabuk çekiyor. O da hiç güzel olmuyor ondan sonra. Ben az önce bunları atarken kısmıştım altını. Artık bizim de ocak evimiz yok ama böyle kızartacağız. Yapacak bir şey yok.
Artık patlıcanlarımı kızarttım. Bitirdim. Bunları da şöyle alayım. Ocağımın altını kapattım. Tabii ben bunları kışlık koyacağım dedim ama bu hafta yemek için ayırmamışım. Unuttum. Bunları da şöyle bir tencereme aldım. Bunları yarın yemek yapacağım. Patlıcan musakka yapacağım bunları da. Kıymalı harç yapacağız üstüne. Öbür patlıcanlarımı da şeye koydum balkona. Onlar da soğuyorlar. Aradan da tabii bayağı bir vakit geçti. Artık poşetlerken devam ederiz. Bunu bir kapatayım. Arkadaşlar bu arada tabii boş durmadım. Patlıcanlarım balkonda soğuyana kadar ben de patlıcan musakkanın iç harcını hazırladım. Kıymaları kavurdum. Sonra soğanlarımı, sarımsaklar, domates, biber onları da kavurdum. Böyle biraz karabiber atacağım. Salça da koydum. Tuz koydum. Yemeğim de hazır olsun dedim. Artık yavaş yavaş kışa dönüyoruz tabi. Günler de kısalıyor. Bari dedim bu da pişsin. Onlar soğuyana kadar. Bunları burada sotelensin. Ondan sonra da suyunu koyarız. Ben de ortalığı bir toparlayıp geliyorum hemen. Harcımı soteledim. Tenceremin üzerine de döktüm. Patlıcanların üzerine. Azıcık da su koydum. Şöyle kenarından göstereyim. Çok azıcık da su koydum. Zaten patlıcanlar pişmişti. İç harcını da soteledim. Şimdi altını da biraz kısıyorum. Bu pişsin. Biz de karnıyarıklık <laughs> söyleyemedim de patlıcanlarımı poşetlemeye geçelim artık. Patlıcanlarım soğudu. Ben ortalığı toparladım, geldim. Domateslerimi doğradım. Biberlerimi doğradım. Bu şekilde. Şöyle bir tane daha koyayım.
Kestiğim yeri bulamıyorum. Bir tane domates koyuyorum. Bir tane de biber. Bunu da bu tarafa koyalım. Şunu da düzelteyim. Bu şekilde ağızlarını sonra kapatırım. Böyle böyle artık bunlar dipfrize gidecek. Allah izin verirse kışlık. Patlıcanlarım da köy patlıcanıydı. Buna iki tane koyayım. Şöyle bir tane biber. Biberlerim de köy biberiydi. Kaba biberler. Onlardan seçtim. Onlar gerçekten güzel oluyor. Hem kızartmaya hem de böyle sebze yemeklerine. Bakar mısınız patlıcanın içine? Hiç çekirdeği falan yok. Yemeğim de pişti bu arada. Onu da kapattım. Bunu da koyayım. Gerçekten güzelmiş patlıcanlar. Rabbim bize güle güle yedirmeyi nasip etsin artık. Bunu da koyayım. Bunu da şu tarafa koyayım şöyle ki dengeli dursunlar. Fazla da uzatmayayım arkadaşlar. Bu şekilde ben de artık bu videomun da sonuna geleyim. Deneyecek olan arkadaşlarıma da bir fikir olmuş olur inşallah. Kanalımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.